Geçmişte şehir imar edilirken yapılan hatalar günümüzde vatandaşa fatura olarak geri dönüyor. Araç park yerleri yani otoparkların sayısının yetersiz olması en çok belediyenin işine geliyor. Daha önce parkın saati için 1 TL ödeyen vatandaş şimdilerde 30 dakika için 2 TL ödemek zorunda. Bu fiyat tarifesi gittikçe artıyor. Bu da belediyenin vatandaşını sömürdüğünü net bir şekilde gösteriyor. Vatandaş ise artan fiyatlar karşısında tepkisini kesilen makbuzu ödememekle gösteriyor. Bu da o plakalı araca kesilen tutarın yükselmesine, sonucunda ise kabarık bir makbuz olarak geri dönmesine neden oluyor. Öyle ki bazı makbuzlardaki rakamlar 4 kişilik bir ailenin bir aylık mutfak masrafına, hatta normal bir evin kirasına denk geliyor.
Evet, şu anda elimde görmüş olduğunuz ne yemek fişi, ne otel fişi, ne de herhangi bir alışveriş fişi. Sadece otoparktan, yani parkometreden vatandaşa kesilen yaklaşık 369 TL'lik bir parkometre parası. Vatandaşlar tabii buna isyan ediyor. Öte yandan Balıklıgöl semtinde yabancı turistlere farklı bir uygulama yapılıyor. Şu an araçların başına bakıyoruz. 150 liradan başlayan fiyatlar var ve vatandaşlar bunu ödemiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin buna bir çözüm aramasını istiyorlar. 369 yani bir ev kirası.
Yetkililer koltuklarında sıcak odalarında otura dursun. Artan fiyatlar asgari ücretle ve birçok imkandan yoksun bırakılan parkomatlarla vatandaşı karşı karşıya getiriyor. Uçuk paralar ödemek zorunda kalan vatandaş canının yanmasının acısını parkomatlardan çıkarıyor. Yani burada anlamamız gereken fillerin kavgasında bu defa ezilen vatandaş.
Burada dur kalk 3 lira olmuş, bilginiz oldu mu?
Hayır,
Ya 3 lira sizce uygun mu yani dur kalkmaktan?
Evet, tabii ki pahalı.
Pahalı değil mi?
Ya ama park sıkıntısı var yani burada normal.
Ya bunun yerine park yapsalar.
Otopark şart, evet. Yani bir sürü var otopark ama çok saçma sapan yerlerde ve uzak yani. Ben bile duramıyorum. Yanımda mutlaka birileri oluyor falan, onları hallettiriyorum işlerimi. Hani İstanbul'dan geldim. İstanbul'un trafiği buradan çok daha iyi. Kesinlikle.
Fiyatlar yüksek mi?
Yüksek tabii ki ya, 3 lira. Çok bakmışım yani, bilmiyordum. Ama yüksek yani.
Dur kalk 3 lira. Gerçekten çok para yani. Yazık, bu çarşıya inmeyelim o zaman arabayla.
Bir de Balıklıgöl'de ekstradan 5 liraya.
5 lira he, orada da var. Allah yardım etsin millete, ne yapalım.
Ama belediyeye biraz yardım olur yani o konuda.
Yani yüksek değil mi ama?
Yani yüksek de hani sonuçta yine bize geliyor.
Sizin cebinizden çıkıyor bu.
Tam bizim cebimizden çıkıyor ki. Şöyle bir şey de var ama şu anda hani ne kadar belediye işi olursa bizim için de iyidir yani.
Balıklıgöl'de de bir 5 lira alıyorlar.
O biraz fazla abi. Mesela dışarıdan gelen adam Yanlış olarak gelecek yani.
Yani gerçekten hani pahalı bir şey. Bir de ben belediyeyi çok kınıyorum. Yani belediye hiçbir şey yapmıyor. Otopark sorununa bir çözüm bulsun. Yani 3 lira da çok fazladır. Hem otopark yapmıyor hem de 3 lira fiyat alıyor. Şimdi araba burada nereye park edeceğim?
Baklıgöl'de 5 lira.
Allah Allah. Ya inan çok pahalıdır. Hani ben Suruçluyum, Diyarbakır'da okuyorum. Hani orada öyle bir sorun yok. Maşallah belediye 8 katlı otoparklar yapıyor. Yani ne bileyim. Hani buranın belediyesi de biraz diğer belediyelerle örnek alsın. Bu da iktidar partisinin elindedir. Bir sürü para geliyor yine de yani hiçbir şey yapmamışlar.
Yani buna bir şey getirmekleri lazım.
3, 4 kat 3 lira olmuş.
3 lira. Evet.
Baklıgöl'de de 5 lira.
Orada da 5 lira.
Tabi vatandaşın
Sizin araçta şu anda iki tane fatura var birden.
Evet.
<laughs> Toplam ne kadar borcunuz var sizin?
130 bin.
Caddedir. Cadde vatandaşa aittir. Ha, buradan yapılan tahsiller de haraçlıktır. Yani medeni şekli hani otopark falan diye geçer ama haraçlıktır. Büyük bir kabadayılıktır.
haraç toplanıyor.
Tabii haraç toplanıyor. Burası yol herkese aittir. Araçlar içindir, geçici içindir, otopark için değildir.
Zam da geldi.
Otopark zam gelebilir ama haksızlıktır. Bu zaten bunlar zaten çoğu vergi belge tabi de değiller.
Hı.
Belediye sözleşmesi var, kiralamış burayı. Belediye burayı nasıl kiraya verebilir ki? Burası vatan toprağı değil mi?
Evet.
Vatan yeri, memleketin insanlarına ait yerdir. O zaman gelsin ben onu da kiraya versin. Veya belediye binasını da kiraya versin.
Resmen burada bir haraç yani.
Yani tabii o banka şeylerine kiraya versin. O da daha güzel kazanır. Haraçlık.